İlk önce bir dahiliye uzmanı, aile hekimi uzmanı veya iyi bir pratisyene başvurarak tansiyonunu, nabzını, genel muayenesini yaptıracak ve kan tahlili yaptıracak. Bir parazit mi var, e, hipertiroidi mi var, e, hatta bir depresyon olabilir, demir, birçok madde eksikliği. Eğer bunlar yoksa, yani genetik veya beslenme bozukluğuna baktıysa, tamamlandıysa o zaman kilo almak bir kere sulu ve sıcak beslenecek.
Dahiliyeci tarafından araştırması tamamlanıp bir şey yok deniyorsa.
Mesela salatalar, soğuk haşlamalar değil, sulu tencere yemekleri, çorbalar daha sulu ve sıcak.
Neden?
Şimdi bu Ayurveda'ya göre beden tipleriyle ilgili olan bir şey. Özellikle kış aylarında sulu ve zayıf kişilerin daha sulu sıcak beslenmesi, salata yerine çorba, sulu tencere yemekleri yemesi daha enerjileri dengeliyor. Bu bir. İkincisi tahin pekmez, boza, sahlep, badem, Hint fıstığı, e, kabak tatlısı, e, süt, cacık, ayran, kefir, e, fıstık ezmesi, tam buğday ve tam buğdaydan yapılan yiyecekler, Hindistan cevizi, zeytin, zeytinyağı, keçi peyniri, keçi yoğurdu, keçi sütü. E, bunlar da sağlıklı kilo almaya yardımcı olur. Özellikle de yağlı balıklar, e, kuzu eti ve de organik yumurta. Şimdi kilo almak önemli değil. Çünkü birçok insan geliyor, yanlış besleniyor, karbonhidrata yükse, yükleniyor, göbek ve bel civarında yağlanarak kilo.
Yağlanıyor.
O değil. Maksat hafif egzersizle beraber kas ve kemik yaparak, vücudu doldurarak kilo almak önemli. O nedenle bu dediklerimi saydım. Hem protein hem de şey açısından.
Peki.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Bu kilo almak isteyenlerin yemek yeme zamanları etken mi? Mesela biz nasıl belli bir saatten sonra yemeği dikkatli yiyin, midenizi yormayın diyorsak, hani gece yenilen yemekler, hatta benim bir arkadaşımın annesi gece özellikle gecenin üçünde uyandırırdı çocuğunu, ona öyle yemek yedirirdi kilo alsın.
Etken. Hı hı. Güzel bir soru. Bu şekilde alınan kilo sağlıklı bir kilo değil, yağlanarak kilo almak. Tam tersi yeterince bol proteinli, kalsiyumlu ve de yavaş karbonhidratlı ve sebzesiyle her şeyle dengeli bir şekilde ve hafif egzersizle beraber kasları doldurarak, kemikleri kuvvetlendirerek alınan kilo sağlıklı. Gece uyku arasında kilo yemek sadece şekeri fırlatır ve yağ, yağlanma yapar.